Ya amına koyacağım ananı avradını sikeceğim ama artık ya. Amına kodum aptal seni. Amına kodum malı. 32 yaşına gelmişsin. Yıllardır aynısın. Amına siktiğimin aptal seni, sürekli aynı bir şeyler unutuyorsun. Seni ben amına koyayım ya. Seni ben amına koyayım. 32 yaşındasın. Amına kodumun sığırı. 10 yıldır aynı şey. Bir şey alıyorsun, bir şey unutuyorsun. Bir şey alıyorsun, bir şey unutuyorsun. Seni ben beynini sikeyim ya. Seni ben amına koyayım ya. Amına kodumun salağı ya. Yıllardır aynısın ya. Bir şey de bir tam yap. Amına kodumun aptal seni ya. Şu oyundan anasını avradını sikeyim böyle işin ya. Tamam. 50'den satılır. Semih'cim gözüküyor. Teşekkür ederim. Semih ve Özkan çok sağ olun. Abi gerçekten böyle bir şey yok ya. Yıllardır bir insan düzelmez mi amına koyayım ya. Karbon, Muferho, Cem Sunov. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ay sonuna kadar. Hadi sikeceğim ama senin avuk orospu çocuk. Siktir gibi şey anlatıyorum burada. Arkadaşlar ay